Evet, bu dersimizde araçta bulunan sistemleri tanıyacağız arkadaşlar. Bunlar sırasıyla ateşleme sistemi, marş sistemi, şarj sistemi, yakıt, yağlama sistemi ve yine soğutma sistemi ve egzoz sistemi. Ee, bu sistemlerin tamamı bir motorun çalışması için gerekli olan sistemler arkadaşlar. Ve bu dersimizin sonunda ise sigorta sistemi ile beraber hava yastığını da tanıyacağız. Evet, benzin ve L P G'li motorların ateşleme sisteminde ateşleyici görevini gören eleman bujidir arkadaşlar. Buji, distribütörden gelen yüksek akım ile silindirdeki hava yakıt karışımını ateşler. Ee, ucunda çıkartmış olduğu kıvılcımlar sayesinde silindir içinde sıkışan hava yakıt böylece ateşlenmiş ve içerideki yanma işlemi gerçekleşmiş olur. E, buji ile ilgili bilmemiz gereken önemli hususlar var ayrıca. E, motordaki yanma işleminin tam olması ve yakıt tasarrufu için ömrünü tamamlamış bujiler mutlaka değiştirilmelidir. Ve yine önemli bir bilgi, buji kablosu kopar veya uçları oksitlenirse ateşleme düzenli olmaz, motor sarsıntılı çalışır ve yakıt tüketimi artar. Ayrıca motorun yakıtla birlikte yağ yakmasına neden olur. Demek ki buji aynı zamanda yakıt tasarrufu anlamında da bizi son derece ilgilendiriyor. Ve son bir bilgi, nemli havalarda ve motorun yıkanması durumunda bujiler ateşleme görevini yapamayabilir arkadaşlar. Dizel motorların ateşleme sisteminde ise kızdırma bujisi vardır. Diğer adıyla ısıtma bujisi. Görevi silindir içinde sıkıştırılan havayı yaklaşık dokuz yüz santigrat dereceye kadar çıkartarak içerideki yakıtın yanmasını sağlamak. Dikkat ederseniz burada sadece sıkıştırılan hava ifadesini kullandık. Çünkü e, motorların çalışma prensibini hatırlayacak olursak orada dizel motorlardan söz ederken sadece hava sıkışır ve üzerine enjektör yardımıyla yakıt püskürtülür demiştik. Şimdi hemen resimlerimize bakalım. Ee, sağdaki resmimiz arkadaşlar şu araç içi gösterge panelindeki simgesi budur kızdırma bujisinin. Bu bir sürücüyü hangi anlamda ilgilendiriyor? Eğer kullandığı araç dizel motorlu bir araç ise Kontak anahtarını açık devre konumuna getirdikten sonra kızdırma bujisi ikaz ışığı sönmeden kesinlikle marş yapılmaz. Bu bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Ve yine kızdırma bujisi ile ilgili bilmemiz gereken, soğuk havalarda araç geç çalışıyorsa nedeni kızdırma bujisi arızalıdır. Böyle bir bilgiye de sahip olmamız gerekiyor. Ateşleme sisteminin son bir elemanı ise kontak anahtarı. Aracın elektriksel devrelerini açıp kapatmak ve motoru çalıştırmak için kullanılır. Ee, yine kontak anahtarı ile ilgili bilmemiz gereken hususlara da bakalım. Kontak anahtarı kontak kapatılmadan yuvasından çıkartılırsa direksiyon kilitlenebilir. Özellikle eski tip araçlarda maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Ee, aracı çalıştırmak için marş süresi en fazla on on beş saniye olmalıdır. Bu da önemli bir bilgi. Ve motor çalıştığı halde kontak anahtarına basılı tutulursa marş dişlisi kırılabilir. Sıradaki sistemimiz marş sistemi. Görevine bakalım şimdi. Aküden aldığı elektrik ile marş motoruna ilk hareketi vermek ve motorun çalışmasını sağlamak. Bu sistemin iki elemanı var değerli arkadaşlar. Akümülatör, diğer adıyla akü, motorun çalışması için marş motoruna elektrik verir ve diğer eleman ise marş motoru. Bu da motorumuzun çalışması için gerekli eleman. Hemen resim üzerinde marş motorunun yerini de gösterelim arkadaşlar. Burası marş motoru ve şarj sistemi. Şimdi şarj sisteminin de görevine bakalım. Motor çalıştığı sürece burası önemli çünkü bu sistemin çalışabilmesi için mutlaka motorun çalışır durumda olması gerekiyor. E, araç için gerekli olan elektrik enerjisini üretir ve akümülatörün şarj edilmesini sağlar. Demek ki akünün e, beslenmesi için bu sistemin olması gerekiyormuş. Hemen resim üzerinde de şarj motorunu gösterelim arkadaşlar. Diğer adıyla alternatör. Şurada görmüş olduğumuz eleman şarj motoru, diğer adıyla alternatör. E, motorun mutlaka çalışır durumda olması gerekiyor bu sistemin devreye girebilmesi için. İçerideki dişliler vasıtasıyla şuradaki kayış dönerek bu motoru böylece hareket ettirmiş oluyor.
Şimdi de yakıt sistemi e, ve görevi ise herkesin tahmin edebileceği gibi motorun çalışması için gerekli olan yakıtı motorun içine göndermek. E, elemanları ise yakıt deposu, yakıt pompası, yakıt filtresi ve yakıt göstergesi. Ve yağlama sistemi değerli arkadaşlar. Bu sistemin araç içindeki gösterge panelindeki ikaz ışığını hemen görebiliyoruz burada. E, sistemin görevine bakacak olursak, tabii öncesinden şunu da söyleyeyim. Son derece önemli bir sistem bu. Çünkü direkt motorun kendisiyle ilgili olduğundan dolayı ve her araç sürücüsünün mutlaka bu sistem hakkında biraz bilgi sahibi olması gerekiyor. Görevi motor bloğu içindeki hareketli parçaların kuru sürtünmesini ve aşınmasını önlemek. Ee, peki sistem nasıl çalışıyor ona da bakalım. Kartelde bulunan yağ, yağ pompası ile basınçlı bir şekilde yağ filtresine gönderilir ve filtreden temizlenmiş haldeki yağ motor bloğu içine gönderilmiş olur. Bunu resim üzerinde de göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bakın hemen şurası karter ve karterin içinde ise bize gerekli olan yağı görebiliyoruz. Hemen şurada yağ pompası ve yağ pompası ile basınçlı bir şekilde şuradaki filtreye gönderiliyor ve burada temizlendikten sonra motor bloğu içinde dönmeye başlıyor bu sistem. Evet, yağlama sistemi kadar önemli bir sistemden bahsediyoruz şimdi. Soğutma sistemi. Ee, görevi ise motor çalıştığı sürece oluşan ısıyı belli bir sıcaklıkta tutmak. Şimdi motorun içinde birbirine sürtünen demir aksamlı bir sürü eleman var arkadaşlar. Ee, ve bu demir aksamlı elemanlar birbirine sürtündükçe doğal olarak bir ısınma meydana gelecektir. Bu sistem, yani soğutma sistemi, işte bu ısıyı belli bir sıcaklıkta tutmaya çalışıyor. Eğer bu sistemde olabilecek bir problem varsa böyle bir durumda motorun içindeki ısı giderek artacak ve motorun hararet yapmasına neden olacaktır. İşte bundan dolayı bu sistem son derece önemli. Hemen animasyonumuzda gördüğünüz gibi sistemin çalışması ile ilgili bir bilgi var. Ee, göstermeye çalışayım. Bakın şurada radyatörümüz var. Birazdan elemanları sırasıyla daha detaylı işleyeceğiz. Ve su şuradaki radyatörün içinde.
Buradaki vantilatör yardımıyla su soğuyor ve şuradaki devir daim su pompasından geçerek ve termostattan da geçerek, birazdan özelliklerine de bakacağız bu elemanların. Daha sonra motorun içindeki su kanallarına gelmiş oluyor. Ve böylece buradaki soğuk su buradaki sıcak sistemi soğutmuş oluyor. Ve burada ise arkadaşlar araç içindeki gösterge panelindeki simgelerini görebiliyoruz. Ve bu da diğer bir simge. Evet, soğutma sisteminin elemanlarına da bakalım. Radyatör motor soğutma suyuna depoluk yapar. İnce hava temas petekleri sayesinde vantilatör yardımı ile içindeki su soğur. Devirdaim su pompası soğuyan suyu motorun su kanallarına gönderir ve tekrar radyatörde toplar. Vantilatör, radyatördeki suyun soğuması için hava akımı oluşturur. Vantilatör kayışı değerli arkadaşlar önemli bir eleman yine. Hem e, şarj motorunu döndürüyor ve hem de vantilatörün kendisini döndürüyor. Gücünü ise motorun içindeki kam mili dediğimiz bir elemandan alıyor. Bu vantilatörün kayışının kopması veya gevşemesi bu sistemin akışı açısından ciddi anlamda problem yaratacaktır. Ve son olarak termostat, bu da önemli bir eleman. Soğutma suyunu dengeler. Termostat arızalanırsa motor hararet yapar. Evet, araçta bulunan bir motorun çalışabilmesi için gerekli olan sistemlerden biri de egzoz sistemidir arkadaşlar. Bu sistemin görevi motordaki yanmış gazların dışarı atılmasını sağlamak. Bir e, boruya benzetebiliriz bu sistemi. Sistemin çalışması ise hemen resimde de takip edebilirsiniz anlatacaklarımı. Egzoz manifoldu yanmış gazları toplar, katalitik konvertör ile zararlı gazların etkisi azaltılır ve susturucu ile sesi azaltılarak dışarı atılır. Bu sistemin içinde iki önemli eleman var arkadaşlar. Birincisi katalitik konvertör, diğeri ise susturucu. E, katalitik konvertörün görevi motorun içinde yanmış gazları alıp süzer, yani zehrini azaltır ve doğaya gönderir. Susturucu ise motordaki aşırı gürültüyü susturarak yine dışarıya sessiz bir şekilde çıkmasını sağlar.
Evet, bu dersimizin buraya kadar olan kısmında bir motorun çalışabilmesi için gerekli olan sistemleri sırasıyla gördük. Ve bu sistemlerin dışında tabii ki araçlarda farklı sistemler de var. Bu sistemlerden biri de sigorta sistemi. Görevi ise aracın tüm elektrik devrelerini kontrol eder. Akım değişikliğinde veya kısa devrede elektrik devrelerinin ve aracın zarar görmemesi için son derece önemli tabii, görmemesi için yükü üzerine alır. Ee, bir araç sürücüsünü ilgilendiren kısmı ise arkadaşlar, sigorta devresi değiştirilecek ise mutlaka aynı amperde olmasına dikkat edilir. Evet, sıradaki sistem hava yastığı yani airbag sistemi. Ee, görevi ise araçlarda çarpışma sırasında, tabi bu çarpışmanın şiddetli olması gerekiyor. İçerisine hava ya da gaz dolarak şişen emniyet kemeri ile birlikte sürücünün ve yolcuların güvenliğini sağlayan sisteme hava yastığı sistemi denir. Hemen alttaki resme bakacak olursak aracın değişik yerlerinde ve şişmiş olan hava yastıklarını görebiliyoruz. Araç içindeki gösterge panelinde ise simgesi budur arkadaşlar. Evet, araçta bulunan diğer sistemleri tanımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sistemlerden biri de aydınlatma ve ikaz sistemi. Aracın gece ve gündüz emniyetli bir şekilde seyrini sağlamak amacıyla kullanılan sistemin adına aydınlatma ve ikaz sistemleri diyoruz. Diğer bir sistem ise gösterge sistemi. Bu da araç ile ilgili uyarıları sürücüye bildiren sistemdir. Araç ile ilgili tüm bilgileri araç sürücüsüne bildiren sistemin adı göstergelerdir arkadaşlar. Ve bu göstergeler aracın içinde hemen sürücünün karşısında bulunan bir gösterge panelinin içinde bulunur. Şimdi her araçta olması gereken göstergeleri sırasıyla işleyeceğiz. Motor arıza ikaz ışığı, akü ikaz ışığı, motor yağı göstergesi, hararet göstergesi. Bu göstergelerin ne işe yaradığını ileriki derslerde daha detaylı göreceğiz arkadaşlar.
Emniyet kemeri ikaz ışığı. Emniyet kemeri takılı olmadığında böyle bir uyarı ışığı yanacaktır ve sesli olarak da uyarı verecektir. El freni uyarısı, el freni aktif durumda ise böyle bir uyarı ışığı yanacaktır. Frenleme sistemindeki fren balatasında problem olduğunda, yani bitmek üzere olduğunda veya sistemle ilgili bir problem olduğunda böyle bir uyarı ışığı yanacaktır. E, frenleme sistemindeki yine fren hidrolik yağı eğer eksilmiş ise veya bitmiş ise böyle bir uyarı ışığı yanacaktır. Lastik hava basıncı uyarısı. Lastiklerimizin birinde veya birkaçında düşük hava olduğunda böyle bir uyarı ışığını görmüş olacağız. Herkesin bildiği bir uyarı ışığı, düşük yakıt uyarısı. A B S uyarı ışığı, A B S sisteminde sorun olduğunu bildirir bir uyarı ışığı. Hava filtresinin tıkalı olduğunu belirtir uyarı ışığı. Kullandığımız araç dizel bir araç ise kontak anahtarını açık devre haline getirdiğimizde bu uyarı ışığı yanacaktır. Ve kesinlikle marşa basmadan önce bu uyarı ışığının, yani kızdırma bujisi uyarı ışığının sönmüş olmasını beklemek gerekiyor. Antipatinaj sistem uyarısı, hava yastığı airbag uyarısı ve buzlu yol uyarısı. yirmi beş metreyi aydınlatan kısa farlar, yüz metreyi aydınlatan uzun farlar, park lambaları ve dörtlü flaşör. Sağ ve sol sinyaller, her iki okun da yanıyor olması dörtlü flaşörün açık olduğu anlamına geliyor. Ön sis lambası eğer aracımızda var ise tabi bu. Araç içi sirkülasyonunu, hava sirkülasyonunu gösteren simge ve cam ısıtıcısı yani rezistans. Evet, motor devir saati. Motor devri araç motorunun içinde bulunan krank milinin bir dakikada yaptığı dönme devir sayısıdır. Yani sürücü gaz pedaline dokunduğu sürece şuradaki ibre şuradan yukarı doğru çıkarak devrini artırmış olacaktır. Bu devir arttıkça mutlaka vites geçişlerinin de yapılması gerektiğini bize bildiriyor. Ve şuradaki nota da bakalım şimdi. Bu devire göre de aracın vitesini düşürüp ya da artırarak hem daha fazla performans hem de yakıt tasarrufu sağlanmış oluyor.
Ve son olarak hız göstergesi. Aracın seyir halinde iken kilometre saat cinsinden yaptığı hızı sürücüye bildirir göstergedir arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik. Diğer eğitim videolarımızda, derslerimizde tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle.